Bir özel bir gün yapıyordu. 10.000 kişi falan katılıyordu.
Kaç?
10.000 kişi civarında.
10 bin kişi.
Özel.
Oraya mekanikerlerimden biri bana geldi. Dedi ki bir tane kız var dedi. Çok güzel dedi. Türkiye'de benziyor dedi. Gördüm ben görmedim dedim. Çünkü esasında sebebini belki olur bu
Türkiye benziyor.
Ne vardı kafan?
iş diye.
Efendim?
Belki bu iş olur diye.
Bu iş olur diye gittim. Evet. Ne güzel.
Esasında tabii ilk gördükten sonra ben beğendim işin aslı.
Evet.
Ama güleceğiniz kısım ise şu. Ben meğersem ikizini beğenmişim.
Aa. Bir dakika, mekanikerin gösterdiği kız değil de onu gösterdi, sen ikizine mi gitmişsin?
Hayır. Şimdi ben tabii konuştuktan sonra daha sonra işte bir şekilde ben ulaştım.
Bir dakika, ikizini beğendiğini nereden biliyorsun ki? İkiz değil mi zaten aynısı?
Daha sonra ben ulaştım bir şekilde konuştuğumuzda sizle konuşmuştuk işte bir iki hafta önce. Hayır benimle konuşmadı ama ikizimle konuştuğunu duydum. Cevap verince tabii biz oradan konuşmaya başladık. O şekilde devam etti.
Sen iki tane olduğu için zaten hangisi olursa olur yani bir sıkıntı yoktu yani hani o olmaz <laughs> o olmaz.
Artık önemli değildi. Sonuçta aynı fark etmedim o anda.
Ama sen ikizimi beğenmişsin. Fark etmez yani.
Sıkıntı yok.
Bir şey yok yani onlarda.
Sıkıntı yok. Sonuçta o anda başlangıçtı.
Evet.
Orada bir seçim yapacaktık. Hangisiyle yürürse onunla başlayacaktık.
<laughs> Allah çok güzelmiş ya. Ulan bize bir tane gelmiyor. İkiz denk gelmiş vay arkadaş ya. Bir şey söyleyeceğim.